İbrahim Tatlıses'i 9 yıl sonra ekranlara döndüren İbo Show'un yeni bölüm konukları belli oldu. İbrahim Tatlıses'in sunduğu İbo Show'un 3 Nisan Cumartesi ekrana gelecek olan 20. yeni bölümünden fragmanda yayınlandı. Müzik dünyasından ve televizyon dünyasından isimleri konuk eden İbo Show'un 3 Nisan Cumartesi yayınlanacak olan yeni bölümündeki ünlü konukları açıklandı. İbo Show'un bu hafta yayınlanacak olan yeni bölümüne Işın Karaca, Altay, Defne Samyeli ve Buray konuk oluyor. Ekranların sevilen programlarından İbo Show konukları ile bu hafta yine eğlenceli dakikalar yaşatacak. Star TV'de cumartesi akşamları yayınlanan programın bu haftaki konukları merak edilirken, İbo Show konukları kim, İbo Show bu haftaki konukları kimler gibi sorulara yanıt aranıyor. 3 Nisan akşamı yayınlanacak İbo Show programının konukları arasında Işın Karaca, Altay, Defne Samyeli ve Buray gibi çok değerli isimler yer alıyor.